Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Ona seni sordum. Yırtık donluna seni sordum. Bakalım ne diyecek. O dedi benim hayatımın bereketi. Onun her şeyiyle seviyorum onu. Dik duruşuyla, özgüveniyle, yeri geldiğinde çekip gitmesiyle, hareketliyle ve benim kaderim olmasını seviyorum. O benim hayatımda gelip geçici birisi değil. Hayatımda kalıcı bir insan. Seni sordum, ne dedi? Beni dedi dengeye oturtan insan. Beni değiştiren insan, dönüştüren insan. Hayatımın mutluluğu, güneş o benim. Vay vay vay. Uyumlu olduğum tek insan. Yani beni resmen mücadeleye iten insan. Onun için ben yorgun bir süreçten geçtim. Öncesinde onun aşkına çok itiraz ettim. Ama sonra şunu anladım. Ne olursa olsun benim bütün yollarım ona çıkıyor. Ve ben onunla bir gelecek düşünüyorum. Onsuz ben çok mutsuz hissediyorum kendimi. Onsuzluğun ne kadar acı olduğunu fark ettim. Kısacası bunu söylemek istiyorum. Onsuzluğun ne kadar acı olduğunu fark ettim. Ve bunu ondan saklamaya çalışsam da aslında bu yükün altında kendim eziliyorum. Ve artık yani bu acıyı ben dindirmek istiyorum, bitirmek istiyorum. Çünkü arkadaşım senden aslı bir durumdadır bu. Aslı bir durumdadır. O benim hayatımda ne kadar önemli bir yerdeyse ben de onun hayatında o şekilde önemli bir yerde olmak istiyorum dedi.